Arkadaşlar bugün sizinle beraber çitos yaptım yoğurtlu, çok güzel oldu. Siz de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit. İçine sadece kekik, nane, pul biber, az hafifçe de tuz atıyorsunuz. İsterseniz tuz da atmayabilirsiniz. Eğer çitosunuz tuzluysa atmayın arkadaşlar. Arzuya göre tuzu kendi yemeğiniz, damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok kolay bir yöntemle bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar Emine Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yoğurtlu çitos yapacağım arkadaşlar. Önce yoğurdumu çırpıyorum bu şekilde biraz. İçine tuz ekleyeceğim. Nane, pul biber, kekik. Evet arkadaşlar, birazcık tuz ekliyorum hafif. Çok eklemeyin arkadaşlar. Çitos sos, tuzluysa hiç eklemeyin. Bakın ben kendi yaptığım naneden koyuyorum arkadaşlar. Ta iki gün oldu yapalı. Siz ne kadar istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz ölçülerini. Acılı istiyorsanız acı çok koyabilirsiniz arkadaşlar. Eğer acı çok yiyemiyorsanız az koyun. Kendi zevkinize göre, ağız damağınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Göz kararı koyuyorum. Bakın her hepsinden de koydum. Tatlı kaşığıyla ya da çay kaşığıyla ayarlayın arkadaşlar. Bu şekilde çırpıyorum iyice. Evet arkadaşlar, sosum hazır. Evet arkadaşlar, bu çitostan koyacağım. İstediğiniz herhangi bir çitosu soslayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu soslayacağım. Bunu banıp banıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yoğurdum güzel gelen çırptım gördüğünüz gibi. Bakın çitosunuzu bu şekilde bandım arkadaşlar içine. Çok güzel hafif hem yoğurt da yemiş oluyorsunuz acılı gelen bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde siz de evinizde çitosunuzu çok yağlı derseniz bu şekilde yoğurtla beraber yiyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.